Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videoda demiş ki biri bir tanecik yorumumuz var. Zaten onda da bir tanecik, ona da uyuyorum. Sesini kes be diyor. Seni mi dinleyeceğiz diyor. Bunlar konuşurken ben susuyorum. Bunlar susuyorken ben konuşacağım. Şimdi böyle bir hengabeye düştük. Çevreye sarma diyor. Ona vurdum.
İyi atış.
İndirdim. İndirdim. Güzel. Oo, iş güzelleşmeye başladı lan. Şunlardaki kurşun varsa alayım.
Eline sağlık kovboy.
Kurşun nerede kurşun?
Senin de. Bu adamları nasıl topladı acaba?
Kuş. Ha.
Robert'ın iyi olduğu tek şey vaatlerde bulunmaktır. Bu işe son verme bak.
Dur bir dakika bir dakika. Oh, dur. Silah nereye gitti ya? Bu salağın kurşunu yok muymuş? Dört tane. Ya, en gıcık olduğum şey de sınırlı kurşun. Abi ne varsa Allah ne verdiyse tarayacaksın.
Siktir, bu taraftan değil.
Ama bak oraya amca E koymuş. E harfine bas diyor. Abla bir el at. Bir el at biz de çıkalım.
Elini ver hadi.
Bugün elini veren yarın başka yerine verir değil mi? Ablada da iyi güç varmış ha. Adam yetmiş seksen kilo var ama fazladır, doksan kilo ama asılıyor ha.
İşte böyle.
Wow, farelere bak eşek kadar. Bunları kesin yiyin anasını satayım. Aç kalmazsınız.
Bu tarafa Joel.
Ne tarafa? Öyle mi gidelim?
Yine Robert'ın adamları.
Siktir, gördüm.
Abi dört dört kurşunumuz var
Geldiklerinden emin misin?
Adamlarımızdan ikisi Tess'le çatışırken öldü.
ya.
Kesin Robert'ı bulmak için Joel'la buraya doğru geliyorlar.
Aman be. Keşke bu işi almasaydık.
Bayağı sessizsin kovboy.
Mevzu bizlik değil. Hadi dağılalım ve etrafa bir göz atalım.
İlerle. Hadi yürü.
Gidiyorum, bekle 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 bekle. Ya amına koyayım acık hızlı lan. Ben sen de bir dur ya, ne hızlı gidiyormuşsun. Hadi e e e e. F. Al aşağı ettim kafayı alıp. Dur lan, dur rahat dur. Gel seni. Oo, dört kurşun. Güzel. altı artı ikiymiş. Tamam lan kalk gari. Bunda var mı şey? Karı nereye gitti? Oo karı.
Karı saklanıyor, ben gailesizce geziniyorum.
Sana söyleyecektim. Jordan Caddesi'ndeydim ve askerler beş tane siville çıka geldi.
Sen birini al, diğeri bende.
Siviller kelepçeliydi.
Ben al aman. Adam Ronaldinho'ya benzemiyorsa. Of.
Etrafa göz atalım.
Adam bir elledi yalnız beni. O iş.
Hey, Güney deposundaki kasalar elimizde. İkmaller güvende.
Güzel. Bir tur daha yapıp yola çıkalım. Yasağa çok az kaldı.
Robert ne olacak? Yanında biri duracak mı? Tek kalamaz. İyice paranoyaklaştı.
İnan bilmiyorum.
Basılı tut, düğmesine bas ve
Çocuklarla konuşup bir şeyler ayarlarız.
Tamam.
ne yapacağız yani? Dur, sakin olalım.
Hey! Nasıl lan? Orada! Binada!
Sanırım sıçtım.
İşte böyle.
Kafa anam anam ben de vuruldum herhalde. Dur, çekil çekil çekil.
Joel.
Bir kişi daha vardı sanki. Nereye? Benim karı nereye gitti ya? Ha, benim. Olaya kaptı. Oy oy oy.
Buldum lan seni. Dikkatli ol.
Onun sikeyim, vurdu biç.
İlerliyorum.
Oğlum vuruluyorum lan. Paso. Gitti.
Sanırım bu kadar heyecan yaşamamam lazımdı.
Keşke adam getirseydik.
Bizi yavaşlatırlardı.
Evet, haklısın.
Ha tamam. Yakala, sessizce öldür. Tamam, güzel. Bunun şeyi neydi? Hiçbir bokumuz yok mu lan?
İşte yaranı sar.
Ha ver, eyvallah.
Sağ ol.
Hadi, rıhtım şu tarafta. Halledelim bitsin.
Nasıldı lan bu? Heh. Unutmuşuz. İniyoruz. Bu olaylar bayağı hızlandı ha. Şaka maka. Basılı tutacakmışız. Yine mi kapışma var ya?
İşte bizimki.
Onu da mı öldüreceğiz?
Ukala pezevenk.
Hadi halledelim şu işi.
İyice bir düşünelim. Çok fazlalar.
Bayağı bir zamandır mal gelmiyor.
Çatışma ya da gizlilik.
Evet, Kuzey'le irtibatı kaybettik.
Düşmanlara hangi şekilde saldıracağını seçenekleri mi?
Güney'le de irtibatı kaybettik. Başka mal satacak adam kaldı mı o da belli değil. Kala kala yarak kürek koruma işlerine kaldı.
Ah siktir. <laughs> Yarak kürek değil.
Ulan Robert, umarım bir çözüm bulur.
Bulsa ne olacak ki? Bu bölgenin bir olayı kalmadı. Bize acilen bir çıkış planı lazım.
Duvarı geçtin mi öldün zaten.
Diğer kaçakçılar böyle. Elimizdeki mal bitince ne yapacağız?
Bunu sessizce al aşağı ettik.
Yine de kalmayı tercih ederim.
Sessiz ol yavrum. Selam bebek. Bu da gitti. Allah rahmet eylesin. O bakıyor bize.
Mouse. Ay ananı siktim, mouse'una bakın. Güzel. Şu ilerideki piçi öldürdüm.
Güzeldi kovboy.
Bir tane kurşunum kaldı ama. Öldürdüm.
Ağzına sıçtıklarım.
Zıplamıyor. Olayın heyecanına kaptırdım. Hayır, o kadar güdürü, gürültü patırtı oldu. Nerede o göt? Gidiyoruz.
Şu ofis. Robert kesin içeridedir. Gidelim. Oyalı.
Siktirin gidin ulan başımdan.
Konuşmak için geldik.
Sizinle hiçbir sik konuşmayacağım.
Çok terbiyesizsin. Çok. Hayır.
Silahını indir.
Götüne sokarım yoksa.
Siktirin gidin.
Kaçıyor.
Robert!
Joel bu taraftan. Hadi bu tarafa kaçtı.
Yakalayacağım, yakalayacağım, bekle. Gördüm seni.
Elimize düştü.
Gel bakalım buraya.
Selam Robert.
Selam Robert.
Tess. Joel. Alınmaca yok değil mi?
Olur mu hiç?
Süper.
Ya, ağzına sıçayım ya.
Seni özledik.
Bak, duyduğun şeyler doğru değil, tamam mı? Beni dinlersen...
Silahlar. Silahların yerini söyleyecek misin?
E, tamam söylerim de mevzu çok karışık, tamam mı? Bak dur, beni bir dinle. Benim... Siktir!
Söyle, söyle çocuğum söyle.
Yeter, yeter, yeter! Tanrım!
Sızlanmayı bırak. Ne diyordun?
Hepsini sattım.
Anlayamadım.
Başka şansım yoktu. Borcum vardı.
Borcun bizeydi. Bence yanlış at oynamışsın.
Zamana ihtiyacım var. Bana bir hafta ver.
Yani beni öldürmeye kalkmasaydın bir ihtimal verebilirdim.
Hadi ama yanlış anladın.
Silahlar kimde?
Merakla bekliyoruz.
Söyleyemem. Bana birkaç gün ver dedim. Aa, aa, ananı!
Silahlarımız kimde dedim.
Ateş böcekleri. Ateş böceklerine verdim.
Ne?
Bak. Zaten işleri bitti. Gidip, beraber gidip işlerini bitirelim. Silahları alırız. Ne dersiniz? Hadi ama. Sikelim o böcekleri. Gidip gebertelim.
Vay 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 vay. Oğlum zaten bu böceklerde değil miydi?
Duyduğum en kötü fikir bu.
Vay.
Ee ne yapıyoruz?
Eve gidip yatıyoruz.
Malımızı almaya gidiyoruz.
Düz şu.
Nasıl?
Bilmiyorum. Onlara açıklarız işte. Bak gidip bir ateş böceği bulalım.
Uzaklarda aramayın.
Karşımızda Kraliçe Ateş Böceği.
Neden buradasınız?
İş amaçlı. Peki görünmüyorsun.
Deşmişler çünkü karıyı.
Robert nerede?
Robert. Allah rahmet. Kafasına kurşun yedi ve uyuyor.
O bana canlı lazımdı.
Sana silah vermiş.
Ah güzelim, bir on dakika önce gelecektin.
O silahlar bizimdi. Onları geri istiyorum.
İşler öyle yürümüyor.
Hadi lütfen rica ediyorum.
Öyle bir yürür ki.
Parasını ödedim ama.
Bize de ödeyecek de.
Geri mi istiyorsun? Karşılığını alırım.
Hay anasını sen.
Kaç erzak kartı istiyorsun?
Mevzu kart falan değil.
Hı.
Şehirden çıkacak bir mal var.
Evet.
Halledersen silahları veririm.
Çocuk çocuk.
Fazlasıyla.
Çocuk gidecek.
Nasıl güveneceğiz peki? Dediklerine göre ordu tepenize binmiş.
O konu doğru. Silahları göstereceğim.
Gitmem lazım. Ne yapıyoruz?
Hadi silahları görelim.
Gelin hadi.
Kaç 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 kaç. Bize kitlemesinler. Ananı sikeyim.
Buradan gitmemiz lazım. Hemen.
Koş koş koş.
Anlaşma istiyorsanız gitmemiz lazım.
Garı. Tamam lan tamam. Sürmek bizim işimiz.
Buradan giden yol var. Hadi.
Oğlum kumpasa çekmiyorsun değil mi? Bilmiyorsun gibi ha sen. Karı vurulmuş vurulmuş ama. Helal olsun vallahi. Spiderman gibi. Çıksana oğlum, salak mısın? Oğlum, benim adam iki koluyla çıkamıyor. Karı tek koluyla çıktı ya. Karı da çok kibar ya. Bizi bekliyor her adımda. Ulan çık geliyoruz işte. Benim karı nerede? Aha.
Az siktir. Bunlar sizinkiler mi?
Geriye kalanlar. Neden sizinleyim sanıyorsunuz? Bu taraftan.
Öteki karı nerede lan? Sesi var kendi yok diyecektim.
Neden şimdi?
Bir süre sessizdik. Şehirden gidecektik ama günah keçisi arıyorlardı. Bizi kışkırtmaya çalıştılar.
Bence başarmışlar.
Kendimizi savunmaya çalışıyoruz.
Alayım bari. Bir işe yarayacak. Çekil abla, ben açayım onu.
Joel bir el atsana.
Nereye? Hadi lan.
Hey, iyi hissediyor musun?
İdare eder.
Oğlum yanlış şeye bastık ya. Karının yakındayken omuz üstünden ateş ediyormuş.
Durun. Askerler. İşte çıkış yolu. Karşıdaki kapı.
Sıkıntı yaşayabiliriz.
Tarzın değil ama gizlice geçmeyi deneyebiliriz.
Göreceğiz bakalım. Hadi gidelim.
Hadi bir gösterin lan. Çünkü benim tarzım hiç değil. Ben pataküte giderim.
Kapıya ulaşmamız lazım.
Bu hızlı lan. Lan. Koş koş.
Bize bulaşmak için çok yanlış bir gün.
İyi. Abo. Bura çok kalabalık.
Ben gidiyorum.
Nihayet be.
Nereye gideceğiz?
Tam karşında.
Hani? Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Dur dur dur. Bunu da indirem. Polis molis olmadı. Hepsini anasını. Hayır hayır. Ya bok yedik ya.
Böyle devam.
Al al. Nasıl diyor?
İlerliyorum. Seni koruyorum.
Hadi içeri gir.
İyi lan yırttık.
Nereye gidiyoruz Marlene?
Bu taraftan. Geldik sayılır.
Bu, bu karı ölür ha.
İyi misin?
Pek mecalim kalmadı ama dayanacağım.
Mecalim diye.
Mekan ileride.
Sikeceğim ha. Gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor.
Sokağa çıkma yasağı geçerli.
Siktir, acele edelim.
Yetkisi olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Dünya polisi öldürdük lan.
Kaçıracağımız şey ne?
Göreceksin.
Dikkat! Sokağa çıkma yasağı geçerli. Yetkisi olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Çekil kız.
Joel, yardım eder misin?
Ederim ederim.
Hey, hey, hey. Gel hadi kalk.
Bırak ulan onu.
Abi film.
Hop hop hop. Bırak kızı.
Bu kız da filmde var ya çok küfür ediyordu ama ha.
Gençleri topluyorsun galiba.
Bizim ekipten değil.
Eyvah. İyi misin?
Merak etme, ben iyiyim. Yardım getirdim. Ama sizinle gelemem.
Ö-
O zaman ben de kalıyorum.
Ellie, bu bizim son şansımız.
Öleceğim çünkü.
Dur. Kızı mı kaçıracağız?
Bir grup sizinle kongre binasında buluşacak.
Uzak bir yerden bahsediyorsun.
Halledersiniz. Kızı teslim edip gelin, silahları alın. Robert ne sattıysa iki katı.
Silah demişken silahlar nerede?
Kampımızda.
Bize kolpa yapıyorlar bence onlar ha.
Silahları görmeden kılımı kıpırdatmam.
Sen benimle gel. Silahlara bakarsın. Ben de doktora görünürüm. Ama kızı yanımızda götüremeyiz. Ona Joel göz kulak olacak.
Ha, bekle bekle, bu iyi bir fikir
Yok artık ya, bu
Ellie!
değil.
adamla gitmem.
Ses kes.
Eminsin değil mi?
Zilli.
Kardeşi Tommy ile çok yakındı. Başın sıkışırsa Joel'a git demişti.
Küçük ordunu terk ettikten önce mi sonra mı?
Seni de terk etti. O iyi bir adamdı.
Bak onu kuzeydeki tünele götür ve beni bekle.
İnanmıyorum.
Basit bir iş Joel.
Çocuk
Marlene.
Konu kapandı.
bakıcılığı.
Endişelenme. Şimdi git hadi.
Sakın geç kalma. Ve sen benimle gel. Gidelim.
Ben yatarım abi. Bu, bu kadar olur. Bu karı burada ölür gider zaten. Ve ben burada kızı aldık. Bundan sonra şuna bak. Üzgün, mutsuz ve huysuz. Oyunu kaydeder, oyundan çıkarım. Üçüncü bölümü en yakın zamanda ve gücümün olduğu zamanda oynamaya devam edeceğim.